Filan. Üniversiteler çok zorlanıyor. Yani sana ne oluyor? İşte herkesin bilgisi herkese falan gibi. Yani ahlakı, e, ahlaki e, fetva verecek merciler kayboluyor. Farkında mısınız? En tehlikeli olanı bu.
Evet.
En tehlikeli olanı bu. Sadece bizim için değil, bütün dünyada geçerli. Yani biz galiba başı da çekiyoruz. Çok çabuk palamarı bıraktık.
Bu şeyde siz son kitabınızda Alev Hanım, Ey Uhnem, böyle zor isimleri de koymayı beceriyorsunuz vallahi.
Evet. Ya yapmayın olur. O da dert.
İddialısınız bu konuda.
Ama herkes anlar sanıyordum. O bu Volga Volga olduğu için.
Anla, hayır anladık canım da ama zor okuyucu için hani gidip kitap evinden istemesi ikinci baskıya da girmiş herhalde bu arada, değil mi?
Girdi, evet.
Duyuralım.
Çok şaşırtıcı girdi.
Ee, Everest yayınlarından Ey Uhnem, Ey Uhnem, Alev Alatlı'nın son çalışması. Kameraman arkadaşlarıma doğru gösteriyorum. Onlar da alacaklardır herhalde. Ee, burada Rusya'yı sizin uzun zamandır incelemeniz.
Aa.
Şolohov'u e, inceliyorsunuz ama orada ilginç bir laf var. dokuz bin inanç girdi diyorsunuz.
Rusya, evet.
E, sistemin dağılmasıyla birlikte.
Evet efendim, bu
Bunu Türkiye ile kıyaslar mısınız? Yani Türkiye'de de belki de bir e, Kemalist sistemin zora girdiği bir dönemde bu kadar inanç karmaşası olması, e, bu türbanlar vesaire bununla bağlantılı bir şey mi?
yok yok <clears throat> yok yok. Aman değil, mukayese kabul etmez. Ee, Rusya'da doksan birden sonra bu oldu. Yalnız unutmayın, Rusya devlet ateizmi yaşadı yetmiş yıl.
Evet.
Eh, ondan evvel de zaten e, patriklik ortadan kaldırılmıştı şey, ta Petro'dan bu yana. Dolayısıyla ne yapacaklarını bilmiyorlardı. doksan birde vicdan özgürlüğü diye şey dayattı, Batı dayattı. Sen misin dayatan? dokuz bin kült girdi hakikaten. Ve şaşarsınız, Syktyvkar gibi bir yerde bile, ki artık Artik'tedir yukarıda. Bakıyorsunuz bir e, e, Baptist çift oturmuş. Orada e, şey anlatıyorlar. Laf anlatıyorlar. Aralarında olmayan yok yani. Hare Krishna'lar, işte Moon tarikatı, Scientologistler, ipe sapa gelmeyen ne kadar şey varsa.
Hı hı.
Paganlar bir taraftan. Hayır, Türkiye henüz o halde, yani yakınından geçmiyor. Hayır hayır. Türkiye, Türkiye hala e, homojen böyle bakarsanız.
Anladım. Peki. Şimdi dilerseniz
Ha, ama şu var. Ama onu hemen söylemek isterim. Ama Türkiye'de de şu var. E, bir kesim insan camiden kaçtı. Ve ruhani ihtiyaçlarını da Reiki vesaire gibi şeylerle karşılamaya başladılar. Onu da, onu da gözlüyorum bir yandan.
Hı hı.
Reikiler, işte bir takım taşlar kokluyorsunuz falan, bir şeyler oluyor falan. Böyle bir şey, bir gidiş var. Ve bunlar da camilerden koptu.
Hı.
E, ve ben, ama benzer benzer şeyler başka ülkelerde de oldu. Bir camilerden kopuş vardır. Nitekim şey için de söylenir bu, biliyorsunuz, sosyalistler için de söylenir. Yani e, dini e, değer yargılarının kilise dışında tatbik edilmesidir sosyalizm diye de bir şey de vardır. Bir yorum da vardır. Bizde de benzer şey oluyor.
Alev Hanım, çok sayıda mail <laughs> gelmeye başladı. Çok şaşırtıcı.
Tahmin ederim.
Yani ilgileniyor izleyicilerimiz.
Tahmin ederim yani, tahmin ederim.
Yetişemiyorum maillere ama bir tanesini paylaşmak istiyorum. Ee, Sayın Alatlı'ya diyor, türbanlı kızlarımız, kadınlarımız kendilerine özgürlük sağladığı için mi takıyorlar, dini inançları gereği mi? O halde Sayın Yazar cevaplayabilir mi diye bir okuyucumuzdan e, soru gelmiş.
Tabii.
Çok sayıda da soru var. Onu söyleyelim.
Ee, şimdi <clears throat> tabii onu hemen cevap, cevaplamak isterim. Ben iki türlüsünü de biliyorum. Şöyle ki e, dini inanç olmadan türban takılmıyor, böyle bir şey. Böyle rastlamadım. Ama öbür taraftan da bir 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 hüküm, bir bir kendine ait bir <clears throat> cümle kurmak için de giyildiği oluyor, evet. Türbanın. O da şöyle, başı açık olmak veya batı tipi giyinmek bir norm değildir Türkiye'de diye bir şey yapan da var. Giyen de var. O, o zaman bir başkaldırı gibi oluyor yani.
Devamında da Evet, devamında da şöyle. Siyasette dinin kullanılması demokrasi, insan hakları, özgürlüklerle bağdaşır mı diyor aynı izleyicimiz. Ve dini inançları, dogmalara harfiyen uyan, uyulmasını isteyen bir kişi demokrat olabilir mi? Yani demokrasinin nimetlerinden faydalanıyor ama öte yandan kendisi demokrat değil.
İşte, işte, ama işte demin onu söylemeye çalıştım. Yani esas problem orada diyorum zaten.
Hı hı.
Yani e, örtünme hakkı dini bir hak değildir.
Hı hı.
Onun için yani işte e, işte ayettir, efendim hadistir vesaireyle ancak niye örtündüğünüzü anlatırsınız. O da zaten seküler e, alanı ilgilendiren bir şey değildir. Ne, niye örtünürseniz örtünürsünüz, örtünürsünüz son tahlilde. Şimdi Allah'ın emridir, onun için e, giymem lazım üniversiteye böyle diyemezsiniz. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Anladım.
Ama tersini de söyleyemezsiniz. Hayır canım, zaten Allah'ın emri böyle değildi de sen de niye örtünüyorsun? Onu da diyemezsiniz.
Hı hı.
Hem seküler olup.
Hı.
Yani karıştırmayacaksınız sapla saman. Biz sürekli sapla saman karıştırıyoruz. Satranç oynayacağız. Kaleler bizde çapraz gidiyor. E gitmez. Satrancın kuralı vardır. Satranç oynayacaksak şu masada sizden ikimiz. Biz biliriz ki kale böyle gidecek. E şimdi siz vazgeçtiniz Gürkan Bey. Oyunun ortasında bana diyorsunuz ki çapraz gidecek. E ben de diyorum kusura bakma oynayamam bu oyunu. Böyle bir haldeyiz. Oyunun kurallarını koymak lazım tekrar.
Peki burada gelip dayandığımız nokta Kemalizmin yeniden bir yorumlaması olabilir mi? Yani şimdi siz e, birazdan geleceğiz o konuya. bin dokuz yüz altmışlarla birlikte Kemalizmin bir kodifiye süreci var belki de. Kemalizm kodifiye ediliyor. E, altmış ihtilalinden sonra siz çok önemsiyorsunuz sol tarihinde bin dokuz yüz altmışı. E, ondan sonraki dönemde Kemalizmin belki de kodifiye edilmesi, yani kodlara büründürülmesi, Kemalizmin daha öne çıkartılması, e, daha da doğrusu sol aydının Kemalizmle barışması e, dönemi olarak da değerlendiriyorsunuz. Şimdi Kemalizmi nasıl sorgulayacağız veya nasıl de, e, revize edilecek?
Ay dostum, yani Allah aşkınıza geçen gün şeyde gördüm. Lenin'le e, Mustafa Kemal'in iki tane resmi yan yana koymuş, birileri bir miting yapmış, kim yaptıysa. Ya kardeşim, nutku okumayan, bilmeyen Kemalistlerle Lenin'in L'sini bilmeyen solculardan ben bıktım. Kimin haddine düşmüş Kemalizmi kodifiye etmek, bir göreydim Allah aşkınıza ya. Birini göreyim ki adam gibi şu nutku bilsin. Ha o yetmez. Ali Fuat Cebesoy'u bileceksiniz ne dedi adam. Hatıratı var. Ya kaç kişi okudu Allah aşkınıza bana söyleyin. Çevresini bilmek lazım.
Alev Hanım, Nutuk bizi doğru yönlendirir mi?
Tek başına yetmez, o kadar kolaycılık yok tabii ya. Bir tek tutuklan yapamazsınız.
Hayır, Nutuk'u siz tarihi bir belge olarak mı alıyorsunuz?
Gayet tabii alıyorum.
Tarihi bir belge.
Gayet tabii, çünkü nihayet bir niyet efendim ne fark eder yani şeyin Büyük Atatürk'ün ben bu işi böyle görüyorum kardeşim demesidir.
Yoksa siyasi bir belge mi?
E nereden başlayacaksınız başka yani bir yerden tutmak zorundasınız. Aksi takdirde öyle bir dağılırsınız ki o olmaz be.
Ya tabii ki o Atatürk'ün o dönemdeki bin dokuz yüz yirmi yedideki görüşleridir ama yani o hani doğrudan tarihin temel metni olarak almak bizi...
İşte o tabii tabii. Hiçbir şeyi temel metin olarak alınamaz ki Gürkan Bey tarihte. Yani çok iyi biliyorsunuz. Atın bütün e, metinleri ortaya. Ben size ondan yirmi tane değişik tarih yazarım seçme.
Hı hı.
Seçerek.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden böyle şeyler bana e, çok kapsül laflar geliyor. Onun için şey yapamıyorum. Yani Kemalizm kodifiye ediliyor. Ya bir Kemalizmin ne olduğunu bir görseydik. Hadi kodifiye edelim, onu tekrar düşünelim.
Hı hı.
Ben bir kör dövüşü görüyorum, inanın.
Hı hı.
Ve korkutanın da bu olduğu kanısındayım. Bu bir kör dövüşü.
Hı hı. Evet. Ee, sizin gene aynı kitabınızda e, bin dokuz yüz altmışlardaki e, şey şimdi bulmaya çalışıyorum. bin dokuz yüz altmışlardaki e, altmış ihtilalinden sonraki e, yaşanan süreci Yön dergisini e, ve e, diğer işte altmış bir Anayasasıyla e, temel hak ve özgürlüklerin genişlemesi dolayısıyla e, Türk solunun, sol aydınının e, gerçi siz orada tırnak içinde e, esaslı komünist olmadığını söylüyorsunuz.
Evet.